Eğitim İş Sendikası Kocaeli Şubesi Kartepe'de sahte yüksek lisans diplomasıyla Kandıra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü'ne atanan Cafer Kuzu hakkında açıklama yaptı. Eğitim İş Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Bilal Şener, Vali ve Milli Eğitim Müdürünü göreve çağırdı.
İlimizde vehametle nitelendirilecek yeni bir olay yaşanmıştır. Basına da yansıyan olay şöyle cereyan ediyor.
Eğitim İş Sendikası Kocaeli Şubesi sendika binasında sahte yüksek lisans diplomasıyla gündeme gelen Cafer Kuzu'yla ilgili basın açıklaması düzenledi. Açıklamaya Mali Sekreter Barış Ünsal ve üye Erol Özyavuz katılırken açıklamayı Başkan Bilal Şener yaptı.
Kartepe Hayrettin Gürsoy Spor Lisesi'nde müdür yardımcısı iken geçtiğimiz günlerde tamamı Eğitim Bir Sen üyesi komisyon tarafından Kandıra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü'ne atanan Cafer Kuzu'nun kendi adına Süleyman Demirel Üniversitesi Kamu Yönetimi Yüksek Lisans Diploması düzenliği ortaya çıkıyor.
Basın açıklamasında konuşan Eğitim İş Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Bilal Şener, konuyla ilgili Vali ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü göreve davet ederek konunun takipçisi olacaklarını söyledi.
Konu ile ilgili derhal ilgili kurumlar harekete geçip sorumluların gereken yaptırımlara tabi tutulması gerekmektedir.
Öte yandan sahte diploma skandalına adı karışan Cafer Kuzu'nun görevinden istifa ettiği öğrenildi.
Eğitim iş olarak geçtiğim, geçmişte olduğu gibi bugün de yapılan tüm haksız uygulamaların karşısında olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Konu ile ilgili başta Sayın Valimiz, İl Milli Eğitim Müdürümüz, müdürümüzü göreve davet ediyor. Konunun takipçisi olacağımızı, gerekli işlemlerin yapılmaması durumunda da suç duyurusunda bulunacağımızı buradan kamuoyuna duyuruyoruz.
AK Parti İl Gençlik Kolları otuz